Birîna min kure, yara min kure, hevalên te pure, nazam hewr te. Birîna min kure, yara min kure, hevalên te pure, sazam hewr te. Şava sebra te te, bi ser min de nete, welatê gurbetê, wez mame hasretê. Şava sebra te te, bi ser min de nete, welatê gurbetê, wez mame hasretê.
Evet, Mardin'deyiz. Dar geçide geçtik. Oradan da Batman'a doğru gidiyoruz. Gönül dostum Kenan Durmuş'la birlikte. Arkada gönül dostumuz Ömer'imle. Evet, dedikleri gibi çok güzel, medeni bir şehir. 10 numara bir şehir. Bütün gönül dostlarına buradan gönüllerde izliyorum. Bu parça da benden size hediyem olsun. Her daim dediğim gibi gönüllerdeyiz. Gördüğünüz gibi Hasankeyf'ten geçeceğiz şimdi.
Nikarim te bibînim.
Hasankeyf'ten çıktık, Batman'a doğru gidiyoruz.
Mardin'deyiz. Batman'a doğru gidiyoruz. Hasankeyf'e. Oradan da İstanbul. Memleketin her yeri güzel, her yeri. Türkiye Cumhuriyeti'nin her yeri güzel. Herkes geçsin.
Meyrem xemla malane, Meyrem Meyrem, Azizana dilane, ez kurbana Meyrem, şirine vek şekire, Meyrem Meyrem, mina gevo kaşine, ez hayrana Meyrem, le Meyrem Meyrem, ez kurbana beşemi, çabim hayrana çabim, çabreşi Meyrem, le Meyrem Meyrem, ez kurbana beşemi, çabim hayrana çabim, çabreşi Meyrem.
Batman. Evet arkadaşlar, Mardin güzel memleket. Buradan da Batman'a gidiyoruz. Yol üzerinde ayrancı gördük. Gördüğünüz gibi orijinal ayranlar. Dediğim gibi memleketin her yeri güzel. Önemli olan gezmektir, bilmektir. Türkiye'mizin her karış toprağını inanın ki birbirinden güzel değerlere sahip bir ülkemiz var. Kıymetini bilelim. Her daim gönüllerdeyiz. Evet. Yine buradan bütün gönül dostlarına sesleniyorum. Yol üzerinde çok güzel kardeşlerimi gördüm. Bir ayran içelim dedik. Gördüğünüz gibi ayranları natürel. Öyle çakma bakma değil, orijinal ayranlar. Arkadaşlar öyle değil mi arkadaşlar?
Evet abi. Doğrudur.
Adamsınız. Her daim gönüllerdesiniz. Hoş bulduk baba.